on dokuzuncu yüzyıl sonları İstanbul Aksaray'da bir sokak sinekli bakkal. Sokak sakinlerinden Karagözcü Tevfik, İmam İlhami Efendi'nin kızı Emine ile evlenir ve sürgündeyken bir kızı olur. Sürgün dönüşü Tevfik, Zaptiye Nazırı Selim Paşa aracılığıyla kızı Rabia'yı yanına alır. Seneler geçer, Rabia büyür. Tevfik, Selim Paşa'nın oğlu Hilmi Bey ve arkadaşları için Fransız postanesine gelen yabancı dilde neşriyatı kadın kılığında kaçırırken yakalanır ve Hilmi Bey ile Şam'a sürülür. İtalyan asıllı müzik hocası Peregrini, Rabia'ya ilgi duymaktadır. Peregrini, annesinin ölümü üzerine İtalya'ya gider, bir müddet orada kaldıktan sonra dönüşünde Rabia'ya evlenme teklifinde bulunur. Rabia kabul eder, evlenirler.
Osman, sen haftada bir olsun kahveye çıkmalısın. Bizim mahallenin kibar ve zengin defterine yazılırsan Sabit Bey takımının alayından kurtulamazsın.
Ayol güvey gireli daha iki hafta olmadı, acelen ne?
Yarın gece giderim Rakım amca. Sen ne dersin Rabia?
Bu işlere kadın karışmaz.
Benim kahveye gitmesin dediğim mi var Rakım amca?
Peki Sabit, dediğin olsun ama yine mahalle heyetinin başına eskici Fehmi Efendi'yi getirmek uygun olur.
Doğru ya.
Doğru.
Bana çocukluğundan bahset Rabia. Annenden. Bilhassa büyük babandan, onu çok merak ediyorum. Yarın mescide gidip kendisiyle görüşeceğim.
Onu tanısan hiç merak etmezdin. Öyle korkunç bir adamdır ki o.
Bir gün belki canlı bir bebeğin olacak Rabia.
Ama onu kimse ateşe atamaz. Vallahi billahi.
Kim o? Ne istiyorsun?
Buradan söyleyemem İmam Efendi.
Öyleyse içeri gir. İşin ne? Ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Ben Rabia'nın kocasıyım. Damadınız Osman.
Rabia adlı hatunla benim hiçbir alakam yok.
Size yardım etmek istiyorum.
Yardım mı dedin? Hakkımı iade etmek istiyorsun. Sonunda pişman oldu, hakkımı vermek istiyor. Onu ben hafız yaptım. Sayemde para kazandı. Para sarf ettim, emek sarf ettim.
Ben size ayda beş yüz kuruş tahsis edeceğim. Ne de olsa karımın büyük babasısınız. Sefalet çekmenizi istemem.
Bu kadar parayı ümmeti Muhammed'in çocuklarına şeytan icadı aletler meşkettirerek mi kazanıyorsun?
Evet.
Ya başka işin yok mu?
Yok. Ben de vaktiyle bir çeşit imamdım.
Papaz demek istiyorsun. Kafirin cehennem rehberi.
Öyle olsun. Müsaadenizle efendi baba.
Ay başında bizim parayı kim getirecek?
Kendim getiririm.
Hayrola Rabia, bir yere mi gidiyorsun?
Sabiha Hanım Kahya kadınla araba göndermiş. Dün gece kalbi tutmuş. Seni görmek istiyormuş.
Bahane.
Sabiha Hanım'ın hastalığına aldıkları kötü bir haber sebep olmuş. Hilmi yazı Lübnan'da geçirmek için validen izin istemiş. Gürne'yle Tevfik'i de götürmüş. Fakat oradan Avrupa'ya kaçmış. Tevfik kadın kılığına girip bir Fransız vapurunda Hilmi'ye yer temin etmiş. Fakat son anda kendisi vapuru kaçırmış. Sonra da yakalanmış.
Daha ne kadar baban Hilmi'nin yüzünden ceza görecek?
Tevfik Hilmi Bey'i çok sever. Sevmek demek, sevdiği için cezayı göze almak demektir.
Yavrumu dünya gözüyle göremeyeceğim.
Elbette göreceksiniz. Hem neden göremeyecekmişsiniz? Gelir Hilmi Bey.
Hilmi'ye lanet okuyorsun değil mi Rabia?
Yo, vallahi billahi kör olayım ki okumuyorum. Hem şimdi siz Tevfik'i düşünmeyin. O şimdi oralarını orta oyunu meydanı haline getirmiştir.
Sahi, sahi.
Şimdi uyumalısınız. Doktorların sözünü dinlemeli.
Ben uyurken yanımda bekleyeceksin değil mi?
Elbette. Yapmayın Paşa Efendi. Babam Hilmi Bey'i çok sever. Belki benden de fazla.
Hanım nasıl?
Uyuyor.
Ben istifa ettim Rabia. Padişah istifamı kabul etti. Artık bu konağı da tasfiye ediyorum. Bazı bizim için lüzumsuz eşyayı satılığa çıkarıyorum. Selamün aleyküm. Evladım, bana bir orta şekerliyle bir nargile yap.
Baş üstüne paşam.
Pembe teyze. Pembe teyze.
Efendim, geliyorum.
Rabia nerede?
Ah ah sorma. Rabia hasta. Bulantısı vardı, başı dönüyordu. Yandaki odaya yatak serdim, uyudu. Şimdi uyudu. Bir şey ister misin?
Hayır, istemem.
Eşeğini dövmeyen semerini döver.
Karına söz geçirmek istiyorsan güveye girdiğin gece kedinin bacaklarını ayır.
Aman saçmalama Pembe teyze.
Şimdi ayırayım mı teyze?
<laughs> Ay, geç kaldın oğlum. Bir yıl geçti aradan. <laughs>
Ben içeri gidiyorum.
Ben de gideyim bak.
Aman gitme. Rakımın şekerparesi, cücenin karabiberi.
Vallahi sahiden başım dönüyordu. Midem bulanıyordu. Yalnız kalmam için bir oda lazımdı. Ama mutlaka lazımdı. Sabah sabah sana nasıl anlatayım bilmem ki.
Yoksa doktor çağıralım. Durum nasıl doktor?
Doğum zor olacak. Ameliyat gerekeceğini sanıyorum. Bundan da eminim. Rabia Hanım'ın hayatı tehlikeye girebilir. Bir çare var, o da çocuğu düşürmek.
Gün görmemiş, gözü açılmamış, saçı bitmemiş çocuğumu düşürmeyeceğim. Bin defa da karnımı yarsalar ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim işte.
Bir çocuk haber getirdi Osman. İmam Hafsini seni görmek istiyor.
Nihayet geldin mi? Üç gün geciktin.
Bir doktor getireyim efendi baba.
Hayır istemem. Hepsi de kafir. Hepsi de ilaca şarap katar.
Peki peki, sen rahat et, ben buradayım.
Şeytana biraz ekmek ufağı ver. Emine'ye kavuşmanın zamanı geldi.
Rabia'yı görmek istemez misiniz efendi baba?
Ne dedin? Eti senin, kemiği benim.
Çocuğun adı ne Rabia?
Recep.
Vapurun gelmesine az kaldı. Recep'i görünce Tevfik'in suratı kim bilir ne hale girecek. <laughs>
yirminci yüzyıl başları. İstanbul Aksaray'ın Sinekli Bakkal Sokağı sakinleri, sürgünden dönmekte olan Karagözcü Tevfik'i Galata rıhtımında beklerler.